Yaptı. <laughs>
Başladık.
Abi ışık yanıyor mu arkadan?
Ben açtım.
Heh. Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere iki türlü sineklik tanıtacağım. Kalın sineklik tülü, ince sineklik tülü. Bu genel amaçlı her tarafa kullandığımız bir sineklik. Ama kedili evlerde işte böyle evde kedi besleyenler için diyorum. Mesela kedi tırnağını taktığı zaman böyle bu şekilde olabiliyor. Yırtıldı. Buradan el sallayalım. Bu da kalın sinekliğimiz. Kalın tülümüz. Buna da aynı şekilde. O ne zaten bir vuruşta yırtıldı da buna daha fazla yapacağım. Sağlı sollu. Bir kedinin de bu kadar tırnağı yoktur. Sapasağlam. İzleri de böyle.